Herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım, ben Mevlüt. Bugün Allods Astral Change serverında güncellemelerden bahsedeceğiz. Şimdi ilk güncellememiz ejder itemleri üzerinde oldu. Biliyorsunuz ki yeteneklerimizde ekstra olarak bizden ejder kurnazlığı falan gibi etki istiyordu. Bu yeteneğin damage'i falan artması için. Ejder itemlerinde bu yoktu. Eski ejder itemlerinde, ama yenilediler. Bu ejder itemlerinde aynı eski peklerdeki gibi artık etki veriyor. Onu düzelttiler. Fakat bu silah yerine taktığımız ejderlerin artılarını aldılar. Yani ne kuvvet ne de mantık veriyor. Maalesef sadece sınır sembolü artı veriyor. Başka bir şey yok. Bunun yanı sıra diğer güncellemede yücelik getirdiler. Yücelik yapmanız için de nadir nesneyi açmanız lazım. Nadir nesnede hizmetler ilk sayfa ikinci sekmede yücelikten şundan bir tane alıyorsunuz. Sadece bir tane. Bir tane aldıktan sonra çantanıza geliyor. Sağ tıklıyorsunuz ve yüce oluyorsunuz direktmen. Fakat bu sadece ata karakterde geçerli. Şu anlık bu reenkarnede yüce olamıyorsunuz. Çünkü ata karakterde kullandığınız için reenkarnede onu kullanamıyorsunuz. Reenkarneyi yüce yapmak için muhtemelen gizemlerin mührü olması lazım. Ama ve lakin onu daha eklemediler. Muhtemelen ileride onu da eklerler diye düşünüyorum. Bir sonraki güncellemede yine nadir nesnede hani test serverında adaya gidecek arkadaşlar için de hem akıncılar düzeltildi. Akıncılar tek yiyordu moblardan. Hem de canavarlaştırıcı eklendi. Bunu da böyle bir çözmüşler. Çünkü çok şikayet gitmiş. Sonrasında başka şu anlık ekstra bir güncelleme yok. Hani böyle ağam şu an bir güncelleme yok. Yavaş yavaş SV'yi düzeltiyorlar, çalışıyorlar. SV'miz istediğimiz gibi ilerliyor. Umuyoruz ki bir aksaklık çıkmaz, bir dengesizlik olmaz. Gerçekten GM'ler harıl harıl çalışıyor. Bakalım ileriki zamanlarda bize ne gösterecek. Şimdilik videodan bu kadar. Yine aklınıza takılan bir şeyler olursa sormaktan çekinmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.